Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis-i şerif okuyacağız arkadaşlar. İyi dinleyin burayı. Bu hadisi İstanbul ahalisine okuyorum. İstanbul ahalisi, günahlara dalmış İstanbul ahalisi. Aman ya Rabbi. Bütün Türkiye zaten ayrı terane de. Her zaman söylüyoruz, tövbe edelim Allah'a dönelim. Tövbe edelim Allah'a dönelim. Belalar ancak tövbeyle geri çevrilir. Dualarla geri çevrilir. İbn Hanbel rivayet ediyor. Bakın arkadaşlar, hadis-i şerife iyi bakın. Her gece 3 kere deniz, bildiğiniz deniz arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu seslenir. Evet. Deniz her gece 3 kere Allah Celle Celaluhu sesleniyor. Ya Rabbi, insanların sana karşı olan asiliklerine, günahlarına, sana karşı gelmelerine dayanamıyorum. Ahmed İbn Hanbel sahih hadis. Müsaade et onların üzerine taşayım. Deniz diyor, taşayım. Boğarak hepsini helak edeyim. Arkadaşlar, günahlarımız almış başını gidiyor mu? Gidiyor. Fren de yok. Fren yok. Hepimiz için geçerli. Allah Celle Celaluhu yine biz Müslümanlara bakın neler söylüyor. Der ki Rabbimiz Celle Celaluhu o denize, bırak boğayım diyen denize, onları bana bırakın. Onlar benim kullarım. Onlar bağışlanma dilerse onları affederim. Aman ya Rabbi ya, işe bak ya. Bakın Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor biliyor musunuz? İsa Allah'ın oğlu demelerinden sebep. Hristiyanlar ne diyor? Haşa ve kella, İsa Allah'ın oğlu diyorlar değil mi? İsa Allah'ın oğlu demelerinden sebep. Yerler gökler çatlayacak, ben tutuyorum Allah Celle Celaluhu. Ya.
Yine aynı şey. Bu denizler, bu dağlar sen duruyor mu zannediyorsun? Kıyamet geldiği zaman nasıl hallaç pamuğu gibi hepsi dağılacak. O denizler fokur fokur kaynayacak. O koca dağlar yürütülecek. Ayet. Dağlar yürütülecek. Paramparça olacak. O gördüğümüz koca dağlar insanları dümdüz edecek. Ama Rabbimiz ne diyor? Celle Celaluhu. Onlar bağışlanma dilerse onları affederim. Onlar bana yürüyecek gelirlerse ben onlara koşarım. Rabbimiz Celle Celaluhu haşa koşar mı? Hayır, misaldir bu. Hani bir söz var ya, sen bana bir adım gel ben sana 10 adım gelirim. Rabbimiz Celle Celaluhu kutsi hadistir bu aslında. Kulum bana bir adım gelirse ben ona 10 adım gelirim. Kulum bana 10 adım gelirse ben kuluma koşarım diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbimiz koşmaktan münezzeh. Yani bir adım at diyor Allah Celle Celaluhu. Ben affederim. Kaza vermem, bela vermem, musibet vermem diyor Allah Celle Celaluhu. Denizler isyan ediyor, dağlar isyan ediyor. Aman ya Rabbi. Başımıza gelecek belalar bekliyor pusuda. Her zaman ne diyor arkadaşlar? Şu emzikli bebeler, şu neneler, nineler, o medresedeki o günahsız talebeler, şu hayvanlar olmasa var ya, hepimiz var ya dümdüz olacak adamlarız ha. Hepimiz bu günahlarla dümdüz olacak adamlarız. Allah Celle Celaluhu bunu diyerek kullarına diyor mühlet verir. Ve onların helak olmaması için onlara müsaade verir. Arkadaşlar hepimizin boyumuzu aşmış günahlarımız var. Her sohbette neredeyse şunu diyoruz, yatacak yerimiz yok. Gerçekten yatacak yerimiz yok. Ama inadına yapıyoruz, inadına direniyoruz, diretiyoruz. Günah, günah, günah. Yeter artık. Sadece denizler isyan etmiyor arkadaşlar. Sadece denizler isyan etmiyor. Mahlukat. Ya hayvanat, hayvanat Allah'ı zikredene dua ediyor. Hayvanat günah girene lanet okuyor ya. Hayvanlar ya, bildiğiniz hayvanlar. Geçen hadis-i şerif okuduk ya. Günahlar sebebiyle yağmur yağmıyor. Hadis-i şerif. Ve hayvanlar. Ya Rabbi bunlar yüzünden aç kaldık, susuz kaldık. Bunlara lanet ele diyor ya. Hadis-i şerif kardeşim. Kafadan konuşmuyoruz. Acilen tövbe etmemiz lazım. Tövbe, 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 pişmanlık. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi affetmeye bahane ararken biz cehenneme koşmaya yer arıyoruz. Lütfen ama lütfen bu bize bir milat olsun. Bize milat olsun bu depremler.
İstanbul için beklenen deprem kapıdayken arkadaşlar bunun kaçarı yok diyorlar yani. Yaşanacak diyorlar. Bilimsel olarak tabii Allah bilir. Bu ayrı mesele ama tedbir şart. Tedbir lazım. Rabbim Celle Celaluhu evvela bize tövbe nasip eylesin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu eğer bize bir musibet verecekse onu hayra çevirsin. Amin. Amin. Hiçbir binaya, hiçbir canlıya zarar gelmesin. Amin. Amin. Rabbim bizleri affeylesin. Amin. Evet arkadaşlar. Hadis-i şerifi hızlıca bir daha okuyorum. Ahmed İbn Hanbel rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Her gece deniz 3 kere Allah'a seslenir Celle Celaluhu. Ya Rabbi, insanların sana karşı olan aksiliklerine, asiliklerine, günahlarına, sana karşı gelmelerine dayanamıyorum. Müsaade et onların üzerine taşayım, onları boğarak helak edeyim. Allah Celle Celaluhu rahmet ediyor, merhamet ediyor. Onları bana bırakın, onlar benim kullarım. Onlar bağışlanma dilerse onları affederim. Bağışlanma dilerse diyor ya. Ya Rabbimiz bizi yaradan Allah Celle Celaluhu bizi istese bir anda duman eder ama bize kıyamıyor. İşin Türkçesi bu. Rabbimiz bize kıyamıyor. Biz günahlara doyamıyoruz. Arkadaşlar acilen acilen toparlanmamız lazım. Rabbimiz ne diyor? Kullarım bana adım atarsa ben onlara koşarak gelirim. Onları bağışlarım. Onlara rahmetimle muamele ederim. Rabbim bizi rahmetiyle muamele ettiklerinden eylesin. Amin. Amin. Ölüm var, ahiret var. Hesap var, azap var. 3 günlük dünya. 3 gün.